Alparslan. Kim var orada? Hülya mı var? Düşersin. Hülya. Efendim anam. Kim? Balon? Balon? Sen kime geldin? Kime geldin? Hülya'ya mı geldin? Gel. Bay bay yap Hülya'ya, gidelim. Hülya bay bay de. Bay yap gidelim. Yap bak orada orada. Bay bay. Tamam hadi gidelim. Gel Alparslan. Düşersin. Yürü. Yavaş. Önüne bak. Oradan değil, orası cadde ya. Caddeye gidilmez. Burada. Hülya'yı gördün mü? Gördün mü Hülya'yı? Ha? Hülya'yı gördün mü? Alparslan sen nereye? Alparslan. Ne var orada? Ne var orada? Elimi tut. Tut elimi. Tut.